Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gala vlog çekiyoruz. Gala vlog pazar günü biliyorsunuz. Ama siz bu videoyu pazartesi günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki size gala vlog alışverişini çekmiştim zaten. Bugün de gala vlogu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Bu hafta yayınlanıyor pazar günü arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şöyle kıyafetlerimizi almıştım. Kıyafetimi göstermedim. Cenk'e aldığımızı da göstermedim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şey yapalım. Ben kıyafetimi giyineyim. Bakayım Cenk uyuyor mu? Cenk uyuyor. Çocuklar da uyuyor. Arkadaşlar ben böyle giyindim direkt. Yani uyandım, hemen videoyu başlattım. Kahvaltı da yapmadım. Çok heyecanlıyım. Kahvaltı yapmak istemiyorum. O yüzden şu kıyafetimi götürüp şey yaptıracağım. Saç baş yaptıracağım. Çünkü yetişmem lazım. Bakayım kaç saat kalmış, telefonum nerede? Evet bakın 5 saat sonra mesela orada olmam lazım. Daha çocukları giydireceğim. Daha çocukları şey yapacağım. O yüzden boş bir şey bulmam lazım ki. Bakayım şöyle. Arkadaşlar şöyle hala bakıyorum. Banyoya bakayım. Yok. Aa dur, şurada küçük bir valizimiz var. Onunla götürebilirim. Ama dur ya, ona sığmaz. Şuna götüreyim bence. Arkadaşlar bu arada ben size söylemedim. Biz eve geldik arkadaşlar. Çünkü Eva ve Leo çok hastalanmıştı ve galaya da 2 gün kalmıştı. Ben gala vlogu çekmek istediğim için yani yine de yani arkadaşlar tam anlatamadım da yani kısacası Eva ve Leo hastalandığı için yani Eva ve Leo hastalandığı için geldik arkadaşlar. Çünkü gerçekten orası soğuktu arkadaşlar. Buz gibiydi. Zaten biz 3-4 ay orada kaldık yani. Biz artık eve geldik arkadaşlar. Orada ben 2 tane kıyafet seçtim. Şu kolye çantamızı koyalım. Kolye de aldım. Ayakkabı. Arkadaşlar birinci kıyafetim şöyle. Belki gala soğuk olur diye böyle bir şey aldım. Bir de bunu biliyorsunuz, mavi çok beğenmiştim. Ondan aldım. Şöyle makyaj malzemelerimi götürmeyeceğim. Onları evde yapacağım. O zaman kuaförde görüşürüz. Evet arkadaşlar ben geldim. Merhaba Cenk. Benim kocamla aynı isim. Hoş geldin. Hoş buldum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada set vloglar gelmedi, gelecek. Film yayınlandıktan sonra demiştim. Şöyle elbisemi göstereyim. Ona göre bir saç modeli yapalım. Şöyle bir elbise var.
Arkadaşlar bu arada hastayım, özür dilerim. Şöyle bir kolyem var. Ya da şunu giyeceğim. Yani şimdi saçını şu mora göre uygun yapabiliriz. Tamam. O zaman arkadaşlar biz başlayalım. Evet arkadaşlar böyle oldum. Beni ilk defa böyle görüyorsunuz. Çok beğendim saçımı. Teşekkürler Cenk. Bir şey değil. O zaman arkadaşlar eve gidelim artık. Cenk falan da hazırlansın. Çünkü başlamasına kaç saat kalmış bakabilir miyim telefon? 3 saat kalmış, daha makyaj yapacağım. O zaman eve gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakıyorum ki gitmiş görünüm. Bu yüzden biz de hazırlandık. Geç kalmayalım diye. Şimdi bu takımın altına sizlerle beraber yeni kamera aldık bu arada. Sizlerle beraber şey seçeceğiz. Ayakkabı. Bu mu olur? Bu olabilir. Bu olmaz. Bu olabilir. Bu olmaz. Olmaz. Olabilir. Olmaz. Bunları direkt koyalım. Ayakkabıları teker teker deneyelim. Ben denedim ve en çok şu beyazı beğendim. O yüzden beyazı giyeceğim. Şöyle geceliğimi de şöyle koyayım. Heh. Öyle. Şimdi Eva ve Leo'yu da giydirelim ki zaman kalsın. Çünkü daha yemek bile yemedik. O zaman kadar zaten gelir. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar biz geldik. Çok sessiz konuşmam lazım. Çünkü Eva ve Leo uyuyor. Aa, ne haberler? Arkadaşlar şunları birisi bulamadık. Yorumlara yazın. Eva, Leo, Eva, Leo, Eva, Leo, Eva, Leo. Efendim baba. Kalkın kalkın. Bugün bakın ne var biliyor musunuz? Ne var baba, ne var, ne var Allah aşkına? Bugün gala var. Yes! Ya baba niye bağırıyorsunuz ya başımda? Gala var, gala bugün. O yüzden hemen arkadaşlar ben çocukları giydireyim geleyim. Arkadaşlar ben çocukları hazırladım. Buraları da hiç toplamayacağım. Daisy gelince zaten toplar. Leo. Arkadaşlar çocukları kalacağım. Üşüyebilirler. Hayır baba, hayır. Ama çocuklar neyse ayakkabılarınızı giyinin bakalım. <coughs> Oy. Kayboldum. Hazırsınız diyecektim. Leo sen bunu giy, bu daha çok yakıştı. Arkadaşlar Daisy geldi. Kapıdan sesi duydum. O zaman arkadaşlar biz gidelim. Evet arkadaşlar ben geldim. Çok mutluyum. Buna uygun bir çantam var mıydı? Ha bak, eğer şunu giyseydim arkadaşlar bunu takım edecektim ama maalesef bunu giydim. Arkadaşlar direkt çıkmamız lazım. Daha set arkadaşlarımla falan buluşacağım. Oo, hazırlanmışsınız. Arkadaşlar bizim o küçük kamerayı ben alayım. Gidelim. Arkadaşlar geldim de küçük kamerayı bulamadım, artık büyük kamerayla çekeceğiz. Buraya hiç unutmuşum. Ve makyaj yapmayı unuttum, gidiyordum. İlk üst kata çıktım. Şöyle far süreceğim arkadaşlar hemen.
Ya arkadaşlar niye böyle bir şey var World'da ya? Şöyle mor. Şöyle hemen parfüm de sıkalım. Arkadaşlar burada Gala Vlog'da çekmiştim zaten. Her şey mor böyle. Saçlarımızı az fön çekelim. Çok az ama. Aa dur. Sabitlemedim ki ben. Şunu da alalım. Sabitleyelim arkadaşlar makyajımızı. Şöyle. Evet. Sabitledim. Arkadaşlar o zaman ben şu an buraları hiç toplayamam. Arkadaşlar o zaman galada görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle kameramanımızı da aldık. İsmi Muhammed. Muhammed hoş geldin. Hoş buldum. Bugün sizin için buradayım. Ya arkadaşlar içeriği daha demin gördüm arkadaşlar. Çok dolmuş, çok güzel. Acaba neler olacak? Bu arada herkesin isimlerini söyleyeceğim ama gerçek isimlerini değil. Tamam mı? Sahnedeki yani oyunculuktaki kullandıkları isimlerini söyleyeceğim. Aa, Daisy, Daisy abla, Daisy abla. Daisy abla. Daisy abla. Aa, bakın arkadaşlar. Herkes Daisy abla diyor. Shix de belki programdan görmüşsünüzdür. Shix de benim en iyi arkadaşlarımdan artık biri. Şunlar da fotoğraf çekiyor. Çok mu mutlular acaba? <laughs> Bilmiyoruz. Tamam. Onların fotoğraf çekilmesini bekleyelim. Sonra biz çekelim. Evet arkadaşlar sıra bende. Ben bir tane daha oyuncu lazımmış. O yüzden hemen şöyle gidip hemen. Bakın arkadaşlar dolu burası. Canlarım. Evet set karı ve kocaları. Yani bu kızımızın babaları, anne ve babası. Ben kızın aslında gerçek annesi değilim. Ya set yönetmenimiz. Evet. Şöyle devam edelim. Kimle röportaj? Röportaj da yapacağım daha. Ay çok mutluyum. Çok güzel gala. Beraber yine yapalım mı? Gel bakalım. Fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar burada bu fotoğrafları ben size yayınlayacağım. Evet çok mutluyuz bugün. Çünkü çok güzel şey. Evet arkadaşlar şimdi Cenk falan oturtacağım. Çocukların da çok uykusu geldi. Çok sesli biliyorsunuz ki bura. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Çocukları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar çocukları falan yatırdım. Çok uykuları geldiler burada. Evet şimdi arkadaşlar beni röportaja sokacaklar. Cenk nasıl burası, güzel mi? Arkadaşlar güzelmiş. Hatta ben de röportaja çok katılmak isterim. Ben de keşke bir filmden girip çıksaydı. Basın toplantısı oldu arkadaşlar. Onu çekemedik gerçekten. Orası acayip kalabalıktı. Buradan da kalabalıktı.
O yüzden yani onu da çekemedik ama size bir gün şey gelecek. <clears throat> Vlog yani zaten. Ama set vlog gelecek. Yani Daisy çekti zaten. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beni röportajı alıyorlarmış. Röportaja gideceğim şimdi arkadaşlar. Fotoğraf çekilmeyenler lütfen çekilsin. Şöyle şey de çekilecek. Gel ya. Ay siz de mi çekiliyorsunuz? Evet. Arkadaşlar burada ajan. Bu da ajan. Bak bu ajan. Bunlar da ajanın yardımcıları var. Hepsini çağıralım. Böyle bunlar 3 kişiydi. Hatırladığıma göre evet 3 kişiler. İkincisi ve üçüncüsü çok güzel giyinmiş. Üçüncüsü kız olduğu için tabii ki de böyle giyindi. Arkadaşlar sonrasında burada hepimiz burada fotoğraf çekeceğiz. Kapak fotoğrafı yapılacakmış o. O zaman herkesi zaten söyleyeceğim. Şimdi onlar fotoğraf çekilirken biz de burada röportaja girelim. Evet bu da minik benim kızım diye sanıyorum. Bu benim kızım diye zannediyorum. Sadece size küçük şey söyleyeyim. Benim kızım diye zannediyorum. Sonra bir an anne ve babaları okulda yazdırıyoruz. Anne ve babaları bunlar çıkıyor arkadaşlar. Pazar gününe heyecanla bekliyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlar burada size söylemedim. Ben Sessiz Kalan Müzik'te Lara'yım. Lara'yı oynatıyorum. Bu da Lina. Lina'cığım benim. Evet şimdi röportaj bittiyse artık biz gireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi bizi alıyorlar ikimiz de. Ya canım seni seviyorum. Arkadaşlar bu kızımız da dünyanın en güzel şeyi. Çok tatlı. Ben onu çok seviyorum arkadaşlar. İsmi Elif. Elifçim ama gerçek ismi Elif değil bu arada. Gerçek isimlerini söylemiyoruz. Evet arkadaşlar röportaja geçelim. <clears throat> Birazcık şöyle geçeyim onu. Şöyle. Merhaba, hoş geldiniz diyorum. Lara Hanım. Hoş bulduk. Sessiz kalan müzikte en sevdiğiniz şey nedir? İsmi neydi ya? En sevdiğiniz yer nedir? En sevdiğim yer hani böyle şey, biz böyle konser veriyoruz ya, ilk konser. Sonra ışıklar falan kapanıyor. Ajanlar falan geliyor ya, işte onlar, orası çok güzel. Peki siz Lina Hanım? Benim de şey, tam hatırlamıyorum ama hani küçük kız kaçırılmıştı ya. O zaman biz bulurken orada yerlere çakılmıştım. Neyse ki orayı sildiniz yani şeyde. Yerlere çakıldım ya. O zaman acayip korktum yani. Ya ayağımı falan bürktüm zaten, kırılmış. Kırılmamış, sadece incilmiş de o zaman da biraz şeydi.
Peki setin en en ama en tatlı kişisi kimdi? Tabii ki de Elif. Çok seviyorum. Çok tatlı. Çok şeker biri. Size soralım peki. Ben de Elif diyorum. Çünkü gerçekten setimizin en küçüğü, en tatlısı. Şeker gibi, pamuk gibi. Tatlı mı tatlı, şeker mi şeker. Çok seviyorum. Evet, röportajda son olarak şu soruyu soruyorum. Son sorumuzda setin en mafyacısı kimdi? Ya bu da şey mi yani? Tabii ki de Eylül'dü. Bu arada tamamdır. Röportajınız bitmiştir. Röportaja katıldığınız için size teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi şeyler geliyormuş. Gerçek isimlerini söylemiyorum. Sessiz kalan müzikte bizim yardımcılarımızı yer alan kişiler geliyormuş arkadaşlar. Müge ve Mücahit. Çok seviyorum onları. Şu an onları bekliyoruz arkadaşlar. Onlar gelince kamerayı açarız. Arkadaşlar Müge ve Mücahit geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Daisy'cim. Aa, niye ben Daisy diyorum? Lara'cığım. Sen bizim ismim dizideki ismimizi söylediysen biz de senin dizideki ismini söyleyelim. Ya canım benim. Arkadaşlar şimdi ne olacak biliyor musunuz? Şimdi şey olacak, fotoğraf çekeceğiz, sonra zaten yemek falan yiyip galayı bitirecekmişiz. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi dizileceğiz. Dizilerim, sonra ben size yine açarım. Evet arkadaşlar, yayını gizli gelsin çünkü izin vermediler. Hemen dinlemem lazım. O zaman dinleyelim. Evet arkadaşlar, Sessiz Kalan Müzik diye bir filmimizi çektik, bitirdik. Her şeyini yaptık. Geriye bir tek galası kalmıştı. Bugün bu akşam sizlerle birlikte galayı da yaptık arkadaşlar. Sizleri çok sevdim. İyi ki varsınız. Sessiz Kalan Müzik'te sevdiklerim de var, sevmediklerim de var. Ama bence en tatlı hepinizsiniz. Şimdi teker teker herkesin filmdeki oyuncularını söylüyorum. Daisy, Lara, Lina, şuraya koyuyorum. Geç tam mı? İsimlerini söyleyeceğim, yerine geçsin. Arda, Kaan, Eylül, Müge, Mücahit, Elif, Zeynep, Can ve Ceren. Evet, şimdi sizlerle bir oyunumuz olacak. O yüzden tüm kameraları lütfen kapatalım. Zaten bu kanalımızda yayınlanacaktır. Arkadaşlar, ben kanalı şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay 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 bay. Görüşürüz.